Selam millet, hoş geldiniz. C Sharp derslerimizin altıncı videosuyla yine beraberiz. Önceki derslerde değişkenleri, karar yapıları, döngüleri, dizileri ve metotları öğrendik. Bu derste ise programlamanın en sağlam temellerinden biri olan nesne tabanlı programlama, O O P ve sınıflar, class konusuna giriş yapacağız. Korkmayın, anlatınca çok basit olacak. Hazırsanız hemen başlayalım. O O P nedir? Arkadaşlar, O O P, yani nesne tabanlı programlama, gerçek dünyayı programlara benzeterek kod yazma biçimidir. Mesela, arabalar bir sınıf olabilir. Her arabanın markası, modeli, hızı gibi özellikleri vardır. Her araba çalışabilir, hızlanabilir, durabilir. İşte biz de programda sınıf, class oluşturup bu özellik ve davranışları tanımlıyoruz. Sınıf, class nedir? Sınıf, nesnelerin şablonudur. Yani bir kalıp düşünün. Örneğin araba diye bir sınıf yaparsın, sonra bundan araba bir, araba iki gibi nesneler türetebilirsin. Sınıf nasıl oluşturulur? C Sharp'ta sınıf şöyle yazılır. Burada marka, model, hız arabanın özellikleri. Calistir, arabanın davranışı. Nesne oluşturma. Bir sınıftan nesne oluşturmak için new anahtar kelimesini kullanırız. Örnek. Bu kod, araba sınıfından benim arabam isimli yeni bir nesne oluşturur. Nesneye değer verme. Oluşturduğumuz nesnenin özelliklerine şöyle değer verebiliriz. Metotları kullanma. O nesneye ait metodu şöyle çalıştırabiliriz. Bu kod ekrana araba çalıştı yazar. Ders özeti. Bu derste neler öğrendik? O O P ve sınıf nedir? Nasıl sınıf oluşturulur? Nesne nasıl tanımlanır? Nesneye değer nasıl atanır? Nesneye ait metot nasıl çalıştırılır? Artık sen de gerçek dünyadaki nesneleri programına taşıyabilirsin. Evet dostlar, bu ders de burada sona erdi. İşinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste konstrüktör, yapıcı metot konusuna bakacağız. Yani nesneleri oluştururken nasıl özel işlemler yaparız, nasıl başlangıç değerleri veririz onu öğreneceğiz. Bildirimleri açın, yeni videoları kaçırmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.